Merhaba. Nasıl başlanıyordu? Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size misafirlerimin başka bir şey yapma, sadece onu yap dedikleri harika enginar dolmamı yapacağım. İzmir'den ustasından öğrenmiştim. Öncelikle pazarda enginarı nasıl seçersiniz? Enginarı aldığınızda şöyle bir sallamanız lazım. Böyle bazı enginarlar sert oluyor. Kesinlikle sallanmıyor. Bu başı oynamıyor. O zaman o enginar kart demektir. Ve siz onu hem yaparken zorlanırsınız hem de yerken çok sert olur, yiyemezsiniz. Ağzınıza kötü bir tat bırakır. O yüzden öncelikle enginarı sallıyoruz ve başı oynayanı seçiyoruz. Bu taze olduğunu gösterir. Enginarların sakın saplarını atmayın. Bunlar çok değerli. Hatta çok lezzetli. Onların da tadına doyum olmuyor. Şimdi enginar dolmamızı yapmadan önce iç malzemelerinden bahsedeceğim. Enginarı nasıl alacağınızı anlattım. Bu sapları atmayın. Ben de şu an 6 tane enginar var. Ben 6 enginara göre tarif vereceğim. 4 tane limonum var. Büyüklerden 4 limon. 150 mililitre mi denir artık, neyse. O civarda bir limon suyu elde etmemiz lazım. Yalnız limonları, kabuklarını ben yıkayacağım. Neden? Çünkü limonların kabuklarını da kullanacağım. Enginar çok çabuk kararan bir sebze olduğu için kabuklarını da şey yapacağım. Enginarı bekleteceğim. Suyun içine de atacağım. Bunun için önce limonlarımızı yıkıyoruz. Bir patates koyuyoruz. Ben şu kadar göz kararı bir soğan koyuyorum. Pirinç koyacağım. Pirinç enginar başına bir avuç. Enginar başına bir avuç pirinç koyuyoruz. Zeytinyağımız var. Dereotu bir bağ koyacağız. Şimdilik bu kadar. Şimdi ben soğanlarımı ve dereotumu doğrayayım. Altı pirincimi de bir avuç alırken size tekrar onu gösteririm. Onları, yani iç malzememi hazırlayacağım. Bu incelikte yeşil soğanlarımızı kesiyoruz. Aslında yaprakları bol olsa daha güzel olur. Okey. Dediğim gibi enginar başı bir avuç pirinç alıyorum.
2, 6 enginarım var. 3, 4, yani doldurabildiğim kadar avcumu dolduruyorum. 5, 6. Şimdi pirinçlerimi yıkamaya gidiyorum. Enginarın içi, dolmanın içinin de lezzetli olması için iç harcına biraz göz kararı zeytinyağı, doğal sızma, gerçek zeytinyağı ekliyorum. Şöyle lezzeti gelsin diye. Ve tuz ekleyeceğim. Şimdi bunları yapmazsak biraz daha yavan olabilir. Bunları ekleyip karıştıracağım. Ve neler var malzemenin içine tekrar söylüyoruz. Yeşil soğan, dereotu, çok fazla malzemesi yok. Yeşil soğan, dereotu ve pirinç. Bazıları daha pirinçli seviyor. O zaman pirincinizi her bir enginar başına bir pirinç yerine, yani yaptıktan sonra ekstra bir avuç daha koyabilirsiniz. Mis gibi zeytinyağı koktu. Limon suyumuz böyle tombiş bir bardakta, bu kadar epey bir malzeme isteyen bir yemek bu. Limon suyu yaptım, hazırladım. Onu da bir kenara koyuyorum. Şimdi patates demiştik. Patatesi ekleyeceğim. Bu arada işte burada hazırladığım nedir bu? Su ve limon kabukları. Ben sadece limonları sıktığım için sanki içinde bir şeyler var gibi. Burada bunu neden yapıyorum? Enginar çok çabuk kararan bir sebze olduğu için kararmasını önlemek için diğerini yapana kadar öbürü kararmasın diye onu burada limonlu suda bekletiyorum. Aynı suya patates de ekleyeceğim. Ay, patatesleri nasıl yapıyoruz? Şöyle şöyle yapabiliriz. Limonlu suya atıyoruz. Yani istediğiniz iki tane de koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Enginar yemeği yapmanın en zor kısmı, en insanların üşendiği, bıktığı, zor gelen kısmı enginarın kendisini temizlemek. En zor kısmı o. Evet, işte o en zor kısma şimdi geliyorum. Şunu da kenara alayım. Gelelim enginarımıza. Evet, enginarımızı ilk olarak şu kökünden kesiyoruz. Biraz kart olabilir. Zorlandım. İşim zor demek. Zorlandım keserken. Evet. Şuradan bakın. Bu enginar epey kart. İşim çok zor. Çok zor. Böyle kartsa. Şu kovanın içine ben atacağım. Yalnız bu çok kötü bir enginar şu an gördüğünüz. Bakın. Kötü. Ben şimdi size iyisini göstereceğim. Bunun biraz daha taze, yumuşak olmasını umuyorum. Evet, ilk kesişten belli olur. Kolaylıkla kesildi. Şu tepe maalesef. <laughs> Şu tepe kısmını bu şekilde. Sapını nasıl yapıyoruz onu gösteriyorum. Sapında dış yüzeyini çıkarıyoruz. Mevsimi olmasına rağmen enginarlar biraz kart çıktı. Bu şekilde karşımıza şöyle bir sap çıkacak. Evet, o sapı almaya çalışıyoruz. Çünkü o sap bir şeye benzemese bile inanılmaz derecede lezzetli. Onun için kavga ediyorlar. <laughs> Evet, sapımı çıkarınca ne yapacağım? Hemen limonlu suyun içine atacağım ki kararmasın. Bu şekilde doğruyoruz sapımızı. Bir tane daha çıkarayım. Hem de siz de görmüş olun. Yine kafamızı koparıyoruz. Evet. Ters çeviriyoruz. Şu en alt kısmını, bugün hepsi sert. İşim çok zor bugün enginar yaparken. <laughs> Geçiyorum onu. Bekletmeyeyim. Hemen şuna bakalım. Kesmez bıçaklarım mı var acaba? Bu biraz daha iyi. İşte enginar taze ise işiniz çok kolay. Taze değilse de kazığı yemişiz ya. İlk defa böyle bir şey görüyorum bu arada. <laughs> Bu nedir delikler? Neyse, atıyorum onu. Tabii açmadan içini göremiyorsunuz enginarların. Ama zaten yeşil olması lazım. Bunlar biraz siyahlaşmış. Ama Ege'de olmadığımız için bize anca böyle geliyor Akdeniz bölgesine. Sapları yine atıyorum.
Bir tane daha yapıyorum. Bu biraz taze. Evet. Bakın çok kolay kestim. Hiç zorlanmadım. Tazelik budur işte. Hemen sıyırıyorum. Olması gereken. Hemen sıyırıyorum. Ve limonlu suyumu atıyorum. Evet, gelelim enginarımızın kafasına. Şimdi bu arada enginar ellerinizi bu şekilde karartacak. Maalesef bunu göze alacaksınız bu lezzet için. Kahverengi falan oluyor. Ama limonlu varsanız geçebilir. Enginarın dış yapraklarını soyuyoruz. Nereye kadar soyuyoruz? Sarısını, içindeki o açık sarıyı görene kadar. Ben artık tek tek koparmıyorum epey alıştığım için. Şuraya kadar bir sarılık görmem gerekiyor. Epey sarılık görüyorum şu an. Tamam. Şöyle bir şey kalıyor enginarımız. Şimdi ben bunun kafasını keseceğim. Çok fazla şeyden kesmeyin, dipten. O şey çanağa gitmesin. Gülşen teyze hep yazık ettim enginarlara <laughs> derdi ilk öğrenirken ben. Şimdi ben onu keseyim ve size göstereyim. Şu şekilde. Güzel kesildi. Tazesi denk geldi. Evet, güzel, taze. Şimdi bunu bu şekilde kestikten sonra kökünü de biraz şurasını kısaltıyorum ve şurayı bu şekilde temizliyorum. Biraz zahmetli tabii, o yüzden yapması zor geliyor insanlara. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde biraz gevşetiyorum. Açıyorum yani yapraklarını içini doldurmak için. İçerisinde şu kaşığımı alayım. Küçük bir kaşık yardımıyla iç tarafında bakın tüylü bir bölge var. Tüyleri görüyorsunuz. İşte onu almamız lazım. Gülşen teyzenin deyimiyle iğrenç onlar. <laughs> Onları kaşık yardımıyla bu şekilde oyuyorum. Bakın çıktı. Böyle içinde döndürerek çıkartıyorum. Epey temizledim.
Ben de karanlık geldi, göremedim. Evet, epey temizliyorum. Yani içinde benim şöyle bir alan görmem lazım. Onu da alayım. O alanı görene kadar o tüylerini ayıklıyoruz. Tüylerini temizlemiş olduğum enginarı şimdi tekrar yüzüstü bir şekilde yatıracağım limonlu suya. Diğer arkadaşlarını beklerken kararmasın diye üzerine de limon kapatıyorum bu şekilde. İşiniz bittiğinde bütün enginarları ayıkladığınızda bir poşet kabuğunuz oluyor. Şimdi enginarları dolduruyoruz. Çanağa nasıl dolduruyoruz? Bir küçük kaşık yardımıyla ortasına önceden hazırladığımız karışımı bu şekilde dolduruyoruz. Sadece ortasına doldurmayın. Yapraklarını da her birini açarak açabildiğiniz kadar aralara da bu şekilde, örnek bu şekilde dolduruyorsunuz. Evet, doldurduğunuzda bu şekilde görüntü elde ediyorsunuz. Şimdi de limon suyuma zeytinyağı karıştırıyorum. Buraya bakalım. Epey koyu bir kıvam elde etmemiz gerekiyor. Bu konuda biraz yağdan kaçınmayacağız. Bu biraz cıvık bile ama benim yerim kalmadı. Şöyle daha çok yağın ağırlıkta olduğu bir şey olsa iyi olur. Ne yapıyoruz? Bu karışımı her bir çiçeğimizin üzerine bu şekilde dağıtıyoruz. Enginarın çanağının üstünü biraz geçecek şekilde şimdi tuzlu su koyacağım. Bu tuzlu suyu şimdi dökeceğim tencereme. Hemen döküyorum şu kenardan. Görüyorum neresine geldiğini. Siz görüyor musunuz? Şuradan bakalım. Ya da şuradan görünüyor.
Evet, orası.
Epey iyi geldi. Tamamdır. Kapağımı kapatıyorum. Kısık ateşte 20 dakikada pirinçleri olduğu zaman olmuş demektir. Arada suyunu kaşıkla alıp pirinçlerin üzerine gezdirirseniz pirinçleri daha çabuk pişer. Afiyet olsun. İşte karşınızda harika enginar yemeğimiz. Tatam. İşte karşınızda harika enginar yemeği. Ters olarak servis ediyoruz. Çiçeği ters çeviriyoruz. Mutlaka ev yoğurduyla yiyin. Afiyet olsun.